Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeleğimin ben kafesini bitirdim. Şimdi işlemesini birlikte yapalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım. Şöyle arkaya yaptım. Şimdi nasıl yaptığımızı birlikte yapacağız. Şöyle ipime bir tane zincirimi çektim. Evvela şu kenardan başlayacağım. Şöyle ipimiz parmağımızla altta olacak. Şöyle ilk aradan aldım. İkinciden aldım. Yine ipimi de arada örüp kaybedeceğim. Şu direğimizin etrafında tığımızla etrafını öreceğiz. Bunun ipi arkadaşlar Alize Angora Gold. Ben bebek yeleğini uyguladığım için lif ipiyle yumuşak olsun diye yapmak istedim. Videolarıma bakarsanız Bursa'da büyük yeleğini çekmiştim. Çok güzeldi, çok farklıydı arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle yaptım. İlk çiçeğimizi elde etmiş olduk. Şöyle yine alttan aldım. Şuraya ikinci çiçeğimizi yapacağız. Yine her arayı tığımızla dolaşacağız. Yeleğimi dikmedim arkadaşlar. Dikince çünkü çok hem elime ağırlık olacak hem ulaşmam zor olacaktı. O yüzden üzerinin örmesini bitirdikten sonra dikeceğim. Tamamlanmış halini yine sizinle paylaşacağım. Şimdi ikinci çiçeğimi bitirdim. Üçüncüye.
Gördüğünüz gibi direğin her arayı dolaşacağız. Tığımı değişmek istiyorum. Üç buçuk numarayı bir deneyeyim. Evet, daha iyi bu. Siz kullandığınız ipin kalınlığına göre tığınızı da ayarlayın arkadaşlar. Şimdi biraz ilerleteceğim. Şimdi şu kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi baklava dilimi yapacağız. on sekiz taneydi kafesimiz. Şimdi dokuzuncu direği baklava diliminde yapalım. Şu direğimize yapacağız. Şöyle alttan alacağım yine. Yine araları dolaşacağız. Baklava diliminde nasıl yaptığımızı size göstereceğim. Sonra ben ilerleteceğim arkadaşlar. Bitmiş halinde paylaşacağım. Bunun esas ipi arkadaşlar Alize Angora Gold. Bununla çok çok şık durmadı diye düşündüm. Diğerinde daha bir çiçek gibi duruyor.
Demek ki bazı şeylerde aslına uygun kalmak lazım. Ama benim elimde bu iplerim vardı. Bir de bebek yeleğini uygulamak için yumuşak olsun diye bundan yaptım. Sizlere de fikir olsun. Şöyle bunu yaptıktan sonra arkadaşlar kenara kaydırdık. Baklava dilimi yapacağız. Açacağız, kapatacağız. Onu da yapacağım. Çok zamanınızı almadan. Sonra ben tamamlayacağım. Sizinle paylaşacağım. Bir sıra daha dolaşayım. Daha sonra dikeceğim arkadaşlar. Kenarların örgüsü de çok farklı. Onu da yapacağız birlikte. Bir de bağcık yapacağız. O da farklı. Hepsini birlikte yapacağız. Şimdi arkadaşlar diğerinde şu kenarda düz olarak çıkmıştık. Bunu kaydırarak baklava dilimimizi yapacağız. Şimdi dördüncü, dördüncüyü de yapacağım. Daha sonra içe doğru kaydıracağım. Lif ipi, ipi olduğu için arkadaşlar ipimin teki bazen kalabiliyor. Ona dikkat ediyorum. Ama diğer ipte bu örgünün gerçek ipinde öyle bir problem olmuyor.
Yakında Bursa'ya gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yeleği yeniden daha ayrıntılı çekerek sizlerle paylaşacağım. Sayılarını falan hepsini ayrıntılı çekerek sizinle paylaşacağım. Ben de çok beğendim ama kışa doğru örmeyi düşündüm. Şimdi değil. Şimdi dört tane kaydırarak baklava dilimimizi açtık. Şimdi kapatmaya başlayacağız. Şununla. Şunu öre, örerek kapatmaya başlayacağız. Siz de yelek yapacağınız zaman arkadaşlar yaptığınız parçaları dikmeyin. Zaten alttan örmek insanı zorluyor. Bir de elinizde öyle kaba olmasın. Hepsinin üzerine örgüsünü bitirdikten sonra dikin. Ben de bunu öyle yapacağım. Şimdi bir tane daha kaydıracağız. Sonuncuyu yapınca aşağı inmeyeceğiz arkadaşlar. Orasını da size göstereceğim. Daha sonra ben devam edip sizinle paylaşacağım. Bir sıra daha dolaşayım. Şimdi yine şunu öreceğiz.
Şimdi arkadaşlar normalde baklava dilimimizi açtık. Şöyle kapadık. Böyle gelirsek ipimizi koparmamız gerekir. O yüzden ipimizi koparmak da istemiyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle boyuna gideceğiz. Yarısını tamamlayacağız. Aşağı inerken de diğer yarısını yapacağız. Yani şundan artık yana kayacağız. Şuna kayacağız. Yine direğimizin dört etrafını, modelini aslı beşerken beş kez dolaşmak ama siz karar verin artık. Beş kere hoşunuza gitmezse altı yapın ya da daha az yapın. O ipin kalınlığına göre beş kere çok idealdi. Ya havalar sıcak arkadaşlar. Cam kapı açık. Ses gürültü çok fazla. Allah yardımcımız olsun. Şimdi şunu atlayacağız.
Şimdi dördüncüyü de yapacağız. Size anlatacağım. Yarın da dikimiyle kenar örgülerini yapacağız. Kenar örgüleri çok farklı arkadaşlar. Onu da öğrenmenizi istiyorum. Her şeyi de uygulayabilirsiniz. Onu da paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar baklava dilimimizi şöyle açtık, kapadık, açtık. Yukarıya kadar tamamlayacağız. Yukarıdan sonra kapatarak şöyle şunu da göstereceğim. Devam edeceğiz. Arkadan bir tane yapmıştım. Yine bunda da aynı işlemi uygulayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma beğeni yapıp yorum yapmanızı rica ediyorum. Abone olmanızı da rica ediyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.